Merhaba arkadaşlar. Size bugün elde bulaşık deterjanı üretimini anlatacağım. Bunun için elimizde kimyasallar LAPSA dediğimiz lineer alkil benzen sülfonik asittir. Seles, sodyum lanol etan sülfonattır. Betain, gliserin, kostik bunlar lazımdır. Önce bir ton için olan ürünü anlatacağım size. Bir tona 60 kilo lapsa, 80 kilo seles koyuyoruz. Bunları güzelce karıştırıcı kazanda karıştırıyoruz. Seles lapsa eridikten sonra üzerine 1 tona 10 kilo gliserin, 20 kilo betain koyuyoruz. Tekrar karışımı devam ediyor. Bunlar tamamen eridikten sonra pH'ını bakarak kostikle sodyum hidroksit kostik dediğimiz ürün pH'ını 7'ye indiriyoruz. pH'ı 7'ye indikten sonra bunun üzerine 1 litre limon esansı, artık çoğunlukla bu limon esansı kullanılıyor. Limon esansı eklersiniz ve karışım devam eder. Bundan sonra bu sıvı haldedir. Kıvam alması için ortalama bunun için, bu ham ürün için 15-20 kilo sodyum klorür bildiğimiz tuz eklenir ve kıvam alınır ve renk sarı, yeşil ne istiyorsunuz ona göre konur. Bu yaptığımız ürün şimdi ne kadar aktiflik diyeceksiniz. Kalite olarak çok iyi olur. 60, 80, 14, 15, 16 aktif. Yani bunun selesinin %70 olduğu için 13 aktifli bir ürün olur. Yaklaşık Pril deterjanı kadar bir aktifli. Çok güzel köpürür. Bundan sonraki videolarımızda diğer deterjan üretimlerini de anlatacağız. Abone olmayı unutmayınız. Abonelik ücretsizdir. Like atmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz.